Hindi oldun düşüne düşüne. Bir şeyler yedi ha. Oğlum. Her gari koca arasında olur böyle şeyler. Bir daha yalan konuşmazsın olur biter. Vallahi ben onun için gittim Moskova'ya. La vermeseydin altınları polise. Aldattığın için karı götüne kodu tekmeyi. Ne bok yiyeceksin şimdi? Ne bok yiyeceksin şimdi? Yapıştır Uşaklar doğru değil. Evde gül gibi garini bırak. Karıların kızların peşine Moskovalara git. Ya karının kızın peşine gitmedim diyorum dayı. Yani niye anlamaysınız? Ula deli Yunus bile görmüş seni orada. Karılarla kızlarla yalan mı değil ne Fakir Fokiyanın uşağı. Deme öyle uşağıma. Seçayım uşağının üstüne. Al uşağını tepe tepe kullan. Bundan sonra burnunun dibinde göreceksin onu her gün. Al sağ uşağı. Zuhar. Efendim anneciğim. Kızım. Bilirsin, seni temelimden ayırmam ben. Etme. Bir şans daha ver oğa. Sen onun oksijenisin. Sensiz nefes alamaz uşuğum. Ya ben, hamaların böyle küs olmasına dayanamıyorum Filiz ya. Zuhal'i öyle görünce benim de içim parçalanıyor. Ne edeceğiz? Havalı ezecek miyiz biz bular? Ya bir şey edelim, barıştıralım şunları ya. Tamam. Derim ki, bir yemek düzenleyelim. Şöyle tamam. müzikli, eğlenceli bir şey He? Kadehimi sevgili kardeşim Temel ve onun sevgili eşi Zuhal Hanım için kaldırıyorum. Sağ olun Dostluğa içiyorum. En kötü günümüz böyle olsun inşallah. Ben de Kemal Gangam ve Zuhal yengem ve hepinizin şerefini içiyorum. La onu dedik ya. Ben bir kere daha dedim ne oldu? Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum seni Filiz. Çok doğru bir seçim yaptın. Yani tam mevsimidir o balon. Çok güzel görünüyor zaten. <laughs> yüzük bu. Ha, i̇nanmıyorum. Allah Allah, ne işi var onun oraya? E madem yüzük oraya geldi, ben de teklifimi yapayım. Ömrümün <laughs> üzerine bir güneş gibi doğup hayatımın şenol güneşi olur musun? Ben Durgay ya. yedi yaşın sen ya, gidiyor ya bu. Yani Turgaycadan dilimize çevirecek olursak <laughs> evlenme teklif edeyim. Ee, ne diyorsun? Evet diyorum. <laughs> Oo! Oh! Tak tak. Ben onu bir temizleyeyim. <gülüyor> Bravo. <laughs> Sağda bir yüzüklü balık söyleyeyim mi? Yok sağ ol, benim var. Ben affettim. Bundan sonra açık pembe bir yalana bile tahammülüm yok bilesin. Bundan sonra tuvalete bile giderken sağ soracağım Zuhal'im. Of. Lan Cemil Ganga, şu Allah'ın işine bak ya. Sen kalk buradan Moskova'ya git. Anlıyor Sen evlenmeden önce bir sağ antrenman yap diye bir karı getir dedik ya. Ne? Çekil Neydi Anastasia? Onunla orada karşılaş bak geldi geldin anlıyor musun? He ama kez Anastasia da sıkı karı anlıyor musun? Böyle at gibi bir şey pin üstünde görsün seni o kadar yani çok acayip bir karı ha. Sıçayım senin burnuna. Yaptığını beğendin mi? Ne oldu la? İsmini mi yanlış dedim? Anastasia mıydı neydi? Ee, Anastasia değil de Anastasia da adıyla ayrım Anastasia. Sen de yalan çok. Hangi biriyle uğraşacağım ben? Hayatım ben Zuhal'in arkasından gideyim. Tamam. Zuhal! my ne olur aç izah edeyim. Dağlar bir desene Bu kaybana sevdalum Ne yana olsa döner Bu kaybana sevdalum Dik tarafa da döner Gel kaşalım sevduğum Dağlarım arasından Yandım da Bu yürek yarasından

Nasıl kazanacağım onun kalbini? Ya Demir Ganga. Yerde şeye bak Allah'ını seversen. Sen Zuhal yengeme nasıl davladın? Kendini merminin önüne atmadın mı? Attım. E tamam. Şimdi ben gidip Zuhal yengeme sıkarım bir gidene mermi. Sen o giden merminin önüne atarsın kendini. Öyle olur yani. La bir git işine koymayayım oradan kafana bir odun. La haydi. Kapıya sandalye, kapıya sandalye, otur sevdum otur, otur sevdum otur. Onu demeyin, onu demeyin. O, o bana zalim hatırlatıyor. Bakışlarından belli, bakışlarından belli. Onu da demeyin, onu da demeyin, o da bana zalim hatırlatıyor. Gel, eyle Allah'ım. La, sen de onu deme, bunu deme. Rutuk bile bu kadar yasaklama. Kardeşim ne diyeyim ya, bana her şey zalim hatırlatıyor. Nasıl kazıyacağım onu şarkılardan? Demel kanka. O zaman benim aklıma başka bir şarkı geldi. Onu diyeyim bakayım sende var mı anısı? Daha dün annemizin kollarına yaşarken... ...sizekli bahçemizin yollarına koşarken... Duy sesimi Trabzon! Zuhalimin kalbini tekrar kazanacağım! La bu yine Trabzon'la konuşmaya başladı. La nereye? <laughs> Marsis dağı yine başlık mıydı? Yaylalarda çimenlerin var mıydı? Yalan dünya sana <laughs> bana dar mıydı? Ah ulan sevdalık <laughs> yaktın can Yalan dünya sana bana dar mi? Bir...